Bugün biz bu çağdaş İslami akımları incelerken aslında onların kendi zamanlarındaki yaptığı işin bir örneğini yapmış oluyoruz. Bir tekrarını yapmış oluyoruz. Kendi zamanımızdaki İslami oluşumların kaydını tutuyoruz ve bunları aslında fıkıhçıların, kelamcıların, siyasetçilerin, din psikologlarının, sosyologlarının önüne koyuyoruz. Alın size malzeme. Müslümanların kendi içindeki durumları nedir, ne alemdedirler, bunlar neyi düşünüyor, neyi okuyor, neyin takipçisi, kimin takipçisi? Bunları ortaya koyuyoruz. Bununla ne elde ediyoruz? Bir defa kendi kuvvelerimizi ve zaaflarımızı biliyoruz. Böylelikle bir oryantalistten öğrenmemiş oluyoruz bunları. Kendi kendimize projektör tutuyoruz. Çünkü oryantalistler bunu 200 yıldır, 300 yıldır çalışıyorlar mezheplerle alakalı. Bugün de bu devam ediyor. Çünkü siz 1800'lerin başından itibaren İslam dünyasına sömürge için geliyorsanız eğer orayla alakalı ciddi bir malumata sahip olmanız lazım. Orayı yönetebilmeniz için bir bilgi havuzuna ihtiyaç duymanız lazım. Onlar da ne yapmışlar? İşte bizim Süleymaniye Kütüphanesi'ne gelmişler. Didik didik yapmışlar. Eski kitapları tahkik etmişler. Gerekiyorsa kendi dillerine, Almanca'ya, Fransızca'ya tercüme etmişler. 1850'de, 1900'lerin başında bir sürü İngilizce, Almanca kaynak var, Fransızca kaynak var. Tercüme. Bizi anlamaya çalışmışlar. Eğer biz bunu yapmazsak onların verilerine muhtaç kalacağız. İran devriminden sonra Avrupa oryantalizminde, Batı oryantalizminde Şia araştırmaları üzerine büyük bir müktesebat oluştu. 11 Eylül hadisesi arkasından bu sefer Vehhabilik, Selefilik üzerine araştırmalar patladı Batı Akademiyası'nda. Niye bu? Yani onlar açısından ciddi bir sorun var. Siyasi boyutu da olan bir sorun var. Asıl siyasi boyutu olan. Bunun arkasındaki dini motif nedir? Motifler nedir? Bunun için Oryantalist Akademiya ciddi çalışmalar yaptı. Eğer biz bunları yapmazsak onların verilerine muhtaç kalacağız. Bir defa bundan kurtulmuş olacağız. Başka birlik ve beraberlik projeleri geliştirmek, ümmetin parçalanmışlıklarını onarmak, diyalog imkanlarını Fazlalaştırmak için birbirimizi tanımamız lazım.
Evet.
Ön yargıları aşmamız lazım. Ön yargıları aşmak ve birbirimizi tanımak için de sağlam bilgi havuzuna ihtiyacımız var. Yani Müslümanlar ön yargılardan kurtulacağız çünkü. Bunun için sağlam bilgi havuzuna ve iyi çekilmiş fotoğraflara ihtiyacımız var. Bu noktada geleceğe dönük tabii potansiyelimizi artırmak için, gediklerimizi kapatmak için bir araya gelmemiz lazım. Bunun için de bilgi ihtiyacı hasıl oluyor.